Bahçe Dünyası Fuarı'nda en çok ilgi gören standlardan biri de Relaxlus'un standıydı. Çok fonksiyonlu koltuk ürünlerinin sergilendiği stand aynı zamanda fuar yorgunluğunu oturarak atmak isteyenlerin de uğrak yeriydi.
Bu ürünün tasarımı ve üretimi bize ait. Marka da patentli, kendi markamız zaten. Marka anlamıyla relax, rahatlığı insanlara yaşatmak için tasarladığımız, fuarda da insanlara göstermek istediğimiz ürünlerimiz. Dört farklı kademede ayarlayabiliyorsunuz. Baş, sırt, e, baldır ve ayak olmak üzere istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yatak yapabiliyorsunuz, şezlong olabiliyor, dinlenme koltuğu olabiliyor, T V koltuğu olabiliyor. Indoor ve outdoor olarak hiç fark etmiyor bu ürün. Odada T V karşısında T V izlerken kullanabilirsiniz. Bahçede dinlenmek için ya da güneşlenmek için kullanabilirsiniz. Havuz başında güneşlenmek için havuza girerken kullanabilirsiniz. Yaklaşık altmış dört formda kullanabiliyorsunuz. Ama ana şekil olarak dört formda kullanabilirsiniz. İşte yatak olabilir, şezlong olabilir, PlayStation karşısında olabilir, özel kafede olabilir, otel odalarında, suite odalarda olabilir. Aslında kullanım alanında sınır yok. İnsanlara rahatlığı yansıtmak amacıyla tasarladığımız bu ürün Türkiye'de şu anda ilk. Çelik mekanizmadan oluşmuştur. Yaklaşık taşıma konsepti olarak on bir buçuk kilodur. yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi vardır. Kumaşımızın su itici özelliği var. Leke tutmuyor. Deterjanlı bezle ya da sabunlu bezle kolayca silinebilir. üç modelimiz var. Long serisi, small serisi ve mini serisi. Long serisinde dört rengimiz var. Mavi, bej, kahverengi ve şarap kırmızısı olarak. Small serisinde de mavi ile bej ağırlıkta. Mini serisinde tek rengimiz var. Farklı modellerde ileriki dönemlerde olacak tabii ki.